Arkadaşlar bazlamalarımızı tavamıza koyduk ve ısısını açtık. Orta ateşte iki tarafını çevirerek pişiriyoruz. Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlarım bugün sizlere kaynar suyla ve çok az un kullanarak birazcık da maya tuzu ekleyerek yapabileceğiniz pratik ve çabuk pişen kolay bir ekmek tarifi vermek istiyorum. Buyurun birlikte yapımına geçelim inşallah. Arkadaşlar malzemelerimizi burada hazırladık. Unumuzu tamamını boşalttığımızda ne kadar kullandığım sizlere tam ölçüsüyle paylaşacağım. Burada 3 su bardağı 200 miligram olan unlarımız var. Toplamda 600 miligram unumuz var. Tamamen bittiğinde sizlerle paylaşacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek kaynamış olan suyumuzu kabımıza alıyoruz. Bir su bardağı unumuzu ilave edelim. İkinci su bardağı unumuzu mayamızla birlikte karıştıralım. Bu şekilde yaparsak daha da çabuk kabaracaktır arkadaşlar. İçerisine diğer türlü de yapabilirsiniz. Bazen o şekilde de yaptığımız oluyor. 2 çay kaşığı kadar da tuzumuzu ilave ediyoruz. Bundan sonrasını elimizle karıştırarak devam edeceğiz.
Şu ana kadar 2 su bardağı bize yeterli oldu arkadaşlar. 1 su bardağı kaynamış suyumuz, 2 su bardağı da un kullandık. Toplamda 400 miligram unumuz oldu. 200 miligram da suyumuz var. Ben hemen sizlere çabucak yapıp göstermek için hamurumu bu şekilde 1 su bardağı kaynar suyumuzdan ve 2 su bardağı unumuzu, bir paket kuru maya. Arkadaşlarım ben çabucak kabarmasını istediğim için mayamızı çok kattım. Sizler bu malzemenin 3-4 katını koyarak bir paket maya da katsanız yeterli olacaktır. Acil değilse bunu dörtte biri kadar maya koyduğunuzda yeterli olacaktır arkadaşlar. Bakın 2 su bardağı un kullandık. 1 su bardağı unumuz da burada fazladan kullanmadık arkadaşlarım. Açarken lazım olursa kullanacağız. Üzerine bir poşet geçirebilirsiniz veya farklı bir şeyle de kapatabilirsiniz. Temiz havlumuzu da koyuyoruz. Bulunduğu ortama göre 10-15 dakikada mayalanacaktır. İçinde maya da olduğu için. Daha sonra küçücük bazalarımızdan yaparak nasıl lezzetli ve kabardığını sizler de göreceksiniz arkadaşlar. Hamurumuzu mayalanmaya bırakmıştık arkadaşlar. Alıyoruz.
Bir taraftan oklavayla biraz büyüteceğiz arkadaşlar.